Uyan, uyan bacım, uyan, ben geldim. Alıştığın yüzümdeki tebessümle değil, kanayan yüreğimin yağmuruyla geldim. Al yazmam, sevinçle koşan ayaklarımla değil, karalara bürünüp dermansız kalan dizlerimle sürünerek geldim. Usulca ipek saçlarını okşamaya değil, tırnaklarımla üstündeki toprağı kazmaya geldim. O pembe yanaklarından öpmeye değil, ismin yazılı taşa yüzümü sürmeye geldim. Sürmeye geldim. Kalk, kalk bacım, kalk. Bak kimleri getirdim. Yanaklarında güller açan cıvıl cıvıl yüzleri değil, küçük yürekleri hasretinle kavrulan bebeleri getirdim. Okşa saçlarını, okşa saçlarını eskisi gibi. Sar, sar sıkı sıkı, sar. Hiçbir kucağın ısıtamadığı bedenleri getirdim. Anne diye haykırsın dilleri, yerden kalksın gözleri. Dillerine anne yasaklanan boynu bükük yetimleri getirdim. İsyanım, isyanım yüreğimin ateşinden. Bağırmam, bağırmam çaresizliğimden, seni çok özlediğimden.
Aldırma bana, aldırma bana, sen rahat uyu bacım. Emanetlerin başımın tacı. Gözümden saklar, öz evladımdan ayırt etmeden bakarım. Gözün arkada kalmasın. Gözün arkada kalmasın bacım. Mekanın cennet olsun. Sen rahat uyu. Sen rahat uyu bacım. Sen rahat uyu. Şiir İzzettin Akyapı, seslendiren Meltem Yıldız.